Yalarım sana.
Tövbe tövbe. Git.
Öptürürüm sana.
Köpek misin sen? Lan ne yalıyorsun beni? Ne yalıyorsun? Yiğit misin sen? Sen yiğit.
Öptürürüm sana. Öptürürüm.
Yok ben yalatırım sana.
Ben de sana. Şaka yaptım. Kuzenler birbirine öyle yapmaz değil mi? Özellikle biz. Değil mi kuzen?
Evet de ne?
Ne?
Ney ney?
Sus sus. <laughs>
Diyorum ben biçmem lazım şimdi Erdem. Uğraştıracağım beni. YouTube'a
Kuzen Mobizen'in kasmasını anlayabilmeye çalıştım da bakacağız artık. Bekle videoya gireceğim.
ben ok tabancasını aldım Erdem.
Merhaba arkadaşlar. Derslere kanalından ben de Erdem. Nefessiz, nefessiz kaldım neyse. Ve kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Survival Island'ın üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Bir arkadaşımız <clears throat> bir arkadaşımız yeni bölüm istemiş arkadaşlar. Ben de oradan destek alarak hemen bu videoyu çektim.
Evet.
Evet.
Arada Hunger Games de atardım yani.
Gidelim.
Çocuklara full şey.
İnşallah yine o yürüme lagı olmaz. Yani
Ne diyorsun lan, ne yayıyorum?
yürüme lagı o yüzden yok.
Erdem lan bu ok tabancası çok şekil duruyor ya.
Tabanca mı var onda?
Ok tabancası var bilmiyor musun? Allah
Ha var var benim elimde olan şu an.
Ben direkt şey yapıyorum.
Ha şu ok tabancası biliyorum.
Ben oku kullanıyordum normalde.
Arkadaşlar şu ok tabancası.
Nereye gittin lan kurt götü?
Abi ayı buldum da ayı ayı gibi valla.
Video dışında ben de ayıyla savaştım. Ben kan versus yapıyorum. Üç kurdu alıyorum.
Ayı.
Saldım.
Ayı. Seni ayı.
Yok.
Bana vuracak. Öldüreceğim.
Babacım kurdu evime götürene kadar öldürmezsem evime, eve kurt atacağım Erdem.
Ananı satayım vurdu. Üstüne bak ananı gene vurdu.
yüz on tane mermiyle eğer bu kurdu öldüremezsem oyunu bırakırım.
Gelme. Seninle anlaşabiliriz. Seninle anlaşabiliriz seninle. Gelme diyorum anlaşabiliriz diyorum. Ananı satayım. Ben kendi ayağıma düştüm.
Bu kadar can kalsın eve götür. Eve kurt atacağım.
Ananı boşa gitti. Ananı satayım.
Eve kurt atacağım. Bekleyin beyler.
Ama canım da doldu tamam. Gel ha. Tek tek ha. Tek tek. Ananı. Geri zekalı. Ölecek. Öldün. Hadi G G.
Oğlum lan dün üç kere köpek saldırdı köpek. Ben evi büyütsem Erdem kocaman kale şeklinde bir ev yapacağım.
Kaplumbağa. Hayvan ya ölmedi. yetmiş kırk dörde düştü okumanın sınıfı. Fark etmedi gerizekalı.
Aa.
Vallahi fark etmiyor. <laughs>
Abi kurt ağacın içinden geçti. Bu odunun içinden de geçer bu ayı. Güvenemiyorum.
Abi var ya. Ayı fark etmiyor ha.
Fark etse bile hemen dalmıyor öyle.
Aynen. Ha boşa atıyorum ya. Ah, vurdum.
Babacım bak deniş. Testi deniyoruz.
Koydum.
Aa! Babacım eyvah eyvah.
Hareket etmese de.
Kurt evin içine girdi. Kapıdan.
İyi bok yedim.
Abi adam kapıdan evin içine giriyor. Böyle iş olmaz olsun. Bu ne biçim evdir ya?
Ben şöyle ben yoluma gidecektim kardeş ya. Ben yoluma gidecektim ha. Sağ ol. Ama gelme. Allah, senle iyi anlaşabiliriz lan. Ben de ayıyım. Yok senle, senle bizim ortak yönümüz var. Sen de ayısın. Ben de ayıyım. Hadi yürü git. Aman uçan ananı havada vurdu. İt oğlu it. Ulan.
Erdem hepsini buluyorlar değil mi?
Aha. E benim ana, ananın ananı bak.
Arkadaşlar benim haritamda ayı şu tarafta. Tam şu tarafta. O kurtun tarafı.
Ar arkadaşların arkanda.
Oh şu tarafa doğru gidiyor.
Ana satayım. Oh bir ananı satayım. Ananı satayım. Taşları götürüp taşa çarptım. Ana G G. Ananı. Abi sen nasıl bir şeysin?
G G ayı player.
Kuzen. Kuzen.
He.
Ölürken bana vurdu.
Kim?
Ayı.
Ben ayıyla aynı anda öldüm Erdem.
Ne? Sen normal olan oğlum. Yani. Ay, ayıyı çekermiş.
Ha?
Ben de ayıyım çünkü o yüzden dedim. Kuzen ortak bir yönümüz var. Ben de ayıyım.
Ananı satayım, ok bitti. Ok bitti. Götümü kurtarın. Gelme anam nerede?
Ben kayaya tırmanıyorum oğlum.
Ananı.
Kayayı yukarıdan tırmanıyorum.
Aa, aa, kurtar beni, kurtar, kurtar beni, kurtar. Ananı satayım. Bu da saldırıyor. Aa!
Neredesin Erdem, belki bulurum seni.
Aa! Aa!
Ben evimin dibindeki kayanın üstüne çıktım, oradan kaya kazıyorum.
Hemen şuna saldır, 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 saldırı verdim.
Akşam oluyor şimdi bende.
Saldırı verdim müstesna, müstesna. Gerizekalı sen mi bana vurdun lan?
Oğlum bu oyunun monitörü çıksa çok güzel olur ha.
Koydum. Hıncımı böyle alırım. Bu, abi ben bununla daha iyi vuruyorum. Dur lan. <clears throat> Ama şöyle bir odun keselim ben işte.
Aman. Bir ye şundan doyarsın.
Yapacağım çünkü. <laughs> Elimde ok var anasını satayım. <laughs> Abi yürek yedim var ya.
Babasını satsan olmaz mı?
Ayıların, ayıların yanında ağaç kesiyorum yürek yedim.
Ağacı çıkılabiliyor mu acaba? Dur deneyeceğim.
Çıkılmaz ya.
Çıkılsa güzel olurdu. Kayaya çıkılıyor Erdem. Kayaya çıkılıyor da.
Evet kayaya çıkılıyor güzel.
Ben çıkıyorum.
Arkadaşlar sesi kestim. Bayağı çünkü ıı,
Dur abi, abi fanteziye bak şimdi dur.
ben telefondan ses zaten telefona bağlı oyun. Bağlı olduğu için ses bu oyuna daha çok geliyor. O videoda. <clears throat> Tamam seksen tane yap bakalım.
Benim
Ayılar, ayılar, ayı kardeşler, ayı kardeşler, sizle yeter.
Ben güven aldım. Bütün gece taş kazacağım.
Ne oldu lan?
Hadi be.
Abi yetmedi mi? Anlamadım ki.
Ne yetmedi? Babacım.
Şey odun ama tam bilmiyorum. Neyse boş ver.
Oğlum bende deli gibi var. Taşım az benim ya. Ben kayanın üstüne çıktım, taş kazdım.
Odun var ama bayağı bir ya. Ben anlamadım ama olsun. Abi on yedi tane mi?
kırk iki parçalanmış var. kırk on yedi
Aha, tamam elli yedi tane benim okum var. Abi gece oluyor. Kurtlar çıkacak.
gece. Ben de gece zaten şu an. Ağacın üstüne çıktım, taşın üstüne çıktım, taş kazıyorum.
Ben de daha yeni gece oluyor musun?
Bence sen var ya adanın karşı tarafındasın.
Aha bunun aha bunun ananın bunun şey ben bunun canını azaltmıştım. Şimdi kesin geberteceğim.
Erdem ayılar.
Anneni satayım. Kurt da geldi. Abi kurt da var. <laughs> Tecavüzcü Coşkun. Allah Coşkun.
Erdem seni bu alıp
Anne yolda da var. Anne. Cana bak.
kayanın üstüne çık Erdem.
Abi.
Kayanın üstüne çık.
Abi yalnız bunlar hiç ayıya benzemiyor ha.
Domuz kanka onlar zaten.
Ha tam diyecektim. Aynı domuzlar ha. Ama ayı tabii ki de.
Erdem.
Atları boğar. Domuz olsa pigdi.
Erdem pig de boğar yaban domuzu oluyor biliyor musun? Boğar yaban domuzu da demek. Normal ayı da var.
Ha ben ayı zannediyorum oğlum.
Ayı da var ama Erdem. Ayı yok değil yani.
Aynen ayı var. Kuzen bear ayı değil mi? Bear'dı doğru ya.
Bir.
Karıştırmışız boğarla.
E şey Erdem bak. Bir kayanın üstüne çık, bir şey yapamazlar sana.
Kalenin mi?
Kaya, kayanın kayanın.
Geceyi burada geçireceğim.
Kayada mı?
Hayır, evde. <laughs>
Ev hiç güvenlikli değil ki oğlum. Fatma Gül oluyorsun evde.
Niye?
Delirsin. Tamam mı Yiğit? Hadi bay bay.
Evin içine mi giriyorlar? Kuzen. Evin içine mi giriyorlar?
Anne o yüzden, o yüzden çikolata. O yüzden, o yüzden çikolata vermiyor bir de pamuk ozanma.
Tamam hadi çıkar mısınız? Öf taktı bu da bugün ya.
Sabah olmasını bekliyorum ya.
Ben de savaş sabah oluyor yavaştan. Ben ikinci evimi yapsam yoksa evimi mi büyütsem hiç.
Abi bildiğin yerde daire çiziyorum.
Benim küçücük evim var Erdem. Şimdi o küçücük evin etrafına bir tane daha ev yapıyorum. Saray yapıyorum hem de etrafına.
O üç tane tamam bir dakika.
Dım, dım. Babacım buraya koyamıyor mu ben?
Kuzen.
Ha.
Arkadaşlar bu arada birazdan ben videoyu bitireceğim.
Ne oldu, babam mı kalktı? Ben ikinci ev için alan yapmaya başladım Erdem. Kocaman olacak.
İki tane ondan, iki tane ondan tamam.
Hı?
Sen demedim. Ah, bir de arkadaşlar bu arada pantolon yapacağım. Arkadaşlar bu arada bu video biraz kısa olacak.
Ben bir,
Bir dakika geliyorum.
ben bir baca yapacağım şimdi.
Güzel. Evet arkadaşlar, ana yere bakıyormuş. <clears throat> Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir de şöyle ipimiz var bayağı bir otuz. Güzel.
Hı.
Yünümüz çok değişik bir sayıda.
Ne?
otuz bir.
Hmm.
<laughs>
Çok hoş bir sayı.
Hemen şöyle bir şey yapalım. Evet arkadaşlar hemen şöyle bir pantolon mu yoksa ayakkabı. Kuzen ayakkabı kuzen ayakkabı mı pantolon mu?
Hı. Bakayım hemen hangisi daha çok zırh veriyor diye. Pantolon iki veriyor, ayakkabı da iki veriyor.
Ne, sen yaptın mı?
Yaptım hepsini ben zırhların.
Ha.
Ha.
Pantolon ayakkabı için mi veriyor?
Hı hı.
İkisi de.
Pantolon ama belli bir bölge var yani önemli bir bölge. Orayı koruyor daha çok.
Ya o zaman onu arıyorum lan. <laughs> Orası önemli büyüyünce.
Yani yani küçükken de önemli. Tuvaletini yapıyorsun oradan.
Yani. Oğlum yalnız don ha değil mi bu? Don.
Oğlum çıplak gelmiyor ya adaya. Sıcak tutsun diye deri içlik gibi bir şey işte.
Aha giydim arkadaşlar. Canımız daha az gidiyor değil mi? Ananı. Anan. Ana. Arkadaşlar yakında Furkan'la birlikte korku oyunu çekmek istiyoruz.
Erdem Gül'ün Öyle istiyor muyuz?
Ha?
İstiyor muyuz gerçekten?
Mesela Minecraft'ta korku map'i çekebiliriz.
E ben korku map'i oynadım daha önce de Minecraft'ta o kadar korkunç olmuyor.
Olsun. Sonra değişik oyunlarda korku map'leri oynarız. Arkadaşlar bu arada <clears throat> duyurum var.
Ben sen eve
Arkadaşlar arkadaşlarınıza kanalımın ismini verebilirsiniz. Daha da bir büyük aile olabiliriz. Yani YouTube ailesi mesela. Kara Arkadaşlar ee, ben aile kuruyorum. Kesinlikle ve kesinlikle özentilik değildir. Ee, ailemizin adı da ama sabah olmuş tamam. <laughs> Yani o değil ailemizin adı. Şey, kuzen söylüyorum.
Furnace,
Anlık arkadaşlar ailemizin adı Dark Star ailesi, oyuncular ailesi.
Kara Yıldız ailesi.
Yani, yani, yani Türkçe'de pardon İngilizlerde Dark Star ee,
Babacım ben ne yaptım ya?
kuzen bir dakika Star Player ailesi.
E, Türklerde ise e, karanlık oy, karanlık yıldız oyuncu ailesi olacak arkadaşlar.
Kara Yıldız Oyuncu Ailesi işte ya. Aman. Uzatmana gerek yok. Baba çok garip isim yaptım.
E, evet arkadaşlar, umarım siz de beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, lütfen arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın ya linki. Pardon, kanalımı.
Erdem.
Heh. Bu arada arkadaşlar yeni kanal açtım.
Şu an
Benim ikinci kanalım arkadaşlar. Minecraft Adası denen bir kanalım var. Ona da abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
lan benim ismim, benim ismimdeki ismi çalmış.
Ne? Ne?
Benim sana söylediğim ismi çalmışsın. Erdem ben şu an bir şeyin üstünde çok güzel hopluyorum.
Hayır kuzen, onu, onu ikimiz ortaklaşa yani o anlamda.
Tamam, şifreyi ben senden alırım sonra zaten. Alabilir miyim o blogu? <gasps>
Şifreyi vermem ki, benim ayrı hesabım o. Başka kanalda açarız.
Oo.
Başka hesapta açarız bak.
Neyse ben zaten bugün ayarlayacağım onu. Ben kapatıyorum videoyu, on altı dakika oldu, yapacak bir şey de yok şu an.
Oku. Okey.
Ben oyunu bitirdim sayılır zaten. Öyle ara sıra girip takılıyorum.
Abi oku. Arkadaşlar oku görüyor musunuz? Şurada. Turuncu bir şey bakın. Vurunca adam orada görünüyor.
Erdem bak senle bir şey var. Evinin kapısının önünden dümdüz yürümeye başla. Dümdüz yürü.
Ee tamam. Taş var.
Nereye doğru? Taş var. Çok haklı. Dağ var mı evinin yakınlarında hiç?
Yok. Ben çölün oradayım. Yani ben denizin oradayım kuzen, deniz.
Ben denizde çölü görüyorum. Şurada da bir kaya görüyorum. Hayırdır inşallah. Kayı mı ayı mı?
Denize gelsene.
Neyse ben eve gidiyorum ya.
Denize gel, denize.
Geliyorum hadi geliyorum. Babacım akşam oluyor, ben de benim gitmem lazım.
Ben de sabah.
Sonra oyunu kaydedip çıkacağım ben zaten. Yeter bu kadar.
Sen videoda mısın?
Hı hı.
Arkadaşlar zaten bu video bayağı bir kısa olacak. Öbürkülerine göre bayağı bir kısa olacak.
Uzun yirmi dakika.
Zaten bunu arkadaşlar e, kullanışlı yani. Artık izlemeniz için. Yani, bu arada bu üçüncü bölümünde olacak. Oho dayı. Bitirelim mi kuzen bu videoyu?
Bitir bitir, ben de eve vardım, şimdi kaydedip çıkacağım. Ateşin başına geçtim.
Evet arkadaşlar. Ne diyelim, bu videoda bu kadar arkadaşlar. Üçün, üçüncü bölümü çektim. Şimdi bu üçüncü bölüm dördüncü bölümle karşınızda olma dileğiyle arkadaşlar.
Ben çekmeyeceğim.
Kendinize çok iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Karnımı doyurayım. Evde bitireceğim. <laughs> Like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize